Fren bozmuş, şapkalı bir eleman.
Arkadaşlar bir dağılın lütfen.
Ambulansın olduğu yeri boşaltın. Bak araçlar. Sen polis misin? Tamam. Şuraya geç, şuraya geç. Gel şöyle. Bak olay yeri buradan şöyle geç, arabanın olduğu yere. Orada bekle. Müdahale et.
Efendim komiserim.
Arkadaşlar bir uzaklaşın oradan.
Tanınan bir şahıs.
Abi geri çekilir misiniz?
Bizce tanınan bir şahıs.
Bayağı
Tamam. Hiç deme ya, gelsene.
Abi zaten bilgi yapacak.